Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayım. Yine her zaman olduğu gibi sevilen dizimiz Sen Çal Kapımı dizisinin setinden gelen yepyeni kareleri bir araya topladım. İşte arkadaşlar, Kerem Bürsin'in birbirinden güzel fotoğrafları bir arada. Kerem Bürsin'in hem kamera arkası hem yeni bölümden olan karelerini sizler için yayınlıyorum. Biliyorum ki kanalımda birçok Sen Çal Kapımı fanı var ve bu tarz videoları çok beğeniyorlar. Umarız dizimiz beklediğimiz reytingi alır ve cumartesinde yayınlanması işe yarar. Tabii ki reytingler yarın açıklanır açıklanmaz sizler için kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.